Değerli izleyicilerimiz merhaba. 0'dan Siber Güvenlik programımızın 4. bölümü oldu bile. Bugün kendi stüdyomuzun dışındayız. Turkcell bizi ağırlamak istedi. Turkcell Tepebaşı stüdyolarındayız. Stüdyolarında değiliz tabii. Turkcell Teknoloji Merkezi'ndeyiz. Tepebaşı'ndayız. Çok güzel bir konumuz var ve konuklarımız var. Security as a Service konuşacağız. Güvenlik tarafındaki hizmetleri konuşacağız. Her zaman gibi Yusuf bizimle, ev sahibi Yusuf Evmez bizimle. Turkcell Kurumsal Ürün Yönetimi Yöneticisi sevgili Cem Aslan ev sahipliğindeyiz bugün. Ve Başarsoft Genel Müdür Yardımcısı sevgili Mehmet Çiftçi bizlerle olacak. Ve bugün az önce söylediğim gibi Security as a Service konuşacağız. Her zaman Yusuf senle başlıyoruz, es vererek başlıyoruz ama şöyle bir konuyu anlatalım, detaylı girelim istiyorum seninle. Neler söylersin Security as a Service ile ilgili?
Bugün aslında çok fazla konuşmak istemiyorum. <laughs> Öyle başlayayım ben de.
Yeter mi?
Evet, her bölümde anlatıyoruz aslında. Bugün artık as a Service'in aslında ulaşılabilecek en üst noktası Turkcell'le beraberiz. Turkcell bu hizmetleri nasıl veriyor, müşteriye nasıl ulaştırıyor? Ben sadece kısa bir giriş yapmak istiyorum. Hani biz burada neden Turkcell'le çalışıyoruz, Turkcell bizi neden tercih ettiği konusuna biraz giriş yapmak istiyorum. Belki biliyorsunuzdur, hani Avrupa'da oldukça yaygınız ve telekom operatörleri tarafından oldukça fazla tercih ediliyoruz. Bu tabii burada MSSP yaklaşımımız ve ürün gamımızdan kaynaklanıyor. İşte İspanya'da Telefonica, işte Almanya'da Deutsche Telekom, İtalya'da Telecom Italia. Bunlarla çalışıyoruz ve Türkiye'de de bu operasyonu yapabileceğimiz hani saysanız zaman çok fazla firma yok ve Turkcell zaten bizden önce de as a Service tarafında oldukça başarılı operasyonlarını yönetiyordu. Güvenlik tarafında da sanıyorum bir sene oldu. Tam bir sene oldu aslında. Geçen sene bu dönemlerde başlamıştık. Oldukça ivmeli bir şekilde devam ediyoruz. Security as a Service aslında yeni bir kavram değil. Ama hani daha önceki videolarda da bahsetmiştik. Artık KOBİ segmenti özellikle siber güvenlik donanım ve yazılım yatırımı yapmakta zorlanıyor. Saldırılar da zaten sadece KOBİ'lere özel farklı saldırılar gelmiyor. Büyük firmalar neyle karşılaşıyorsa, bankalar, devlet kurumları saldırıya karşı hangi yatırımları yapıyorsa KOBİ'ler de aslında aynı yatırım yapmak zorundalar. Kendini güvenli hissedebilmeleri için. Ama bu noktada tabii eleman eksikliği, maddi kaynakların yetersizliğinden dolayı belli başlı ürünleri alıp kendi başlarına yönetmeye çalışıyorlar. Bu da güvenlik politikası olarak aslında çok yeterli olmuyor. Bu noktada güvenliğin sadece donanım ve yazılım olmayıp aynı zamanda yönetim tarafı da iş ortakları tarafından sağlandığı zaman as a service kavramı ortaya çıkıyor. Bugün de zaten Turkcell bize bunu nasıl yaptığını, nasıl katma değer sağladığını, müşteri tarafında onlara nasıl yardımcı olduğundan bahsedecek.
Hı.
Daha fazla dallanıp budaklanmadan aslında ben sözü Oraya yönlendirmek istiyorum.
Direkt oraya verelim diyorsun. Peki aslında öyle Tepebaşı'ndayız, Turkcell'deyiz ve benim için çok özel binalardan bir tanesi burası. Yıllarca işte Süreyya Cilivi'de, Kaan Terzioğlu'da, sonrasında Murat'la, Murat Erkan'la çok toplantılar yaptık burada, basın toplantıları yaptık. Bugün de bu çekimi yapmak buraya kısmetmiş ve Cem Bey'in, Cem Aslan'ın ev sahipliğinde bunu yapmak kısmetmiş. Çok uzatmıyorum o zaman. Direkt top size attı, benim de sorularım var ama siz bir başlayın isterseniz. Bir ISP olarak sizin çok önemli veri. Bizim hepimizin müşterilerimiz olarak verileri sizin elinizde ve bunları korumak bir başka bir başlık. Ayrıca siz de şirket olarak da korumanız bir başka başlık. İsterseniz siz başlayın, sonra ben sorularla girmeye çalışayım.
Siber güvenlik Turkcell'de iki perspektiften ele alınıyor bahsettiğiniz gibi. Bir tanesi Turkcell'in kendisini korumak, Türk ve bizleri korumak, sizlerin verilerini korumak.
Hı hı.
Bir diğer başlık da bizim aslında bu tecrübeyi kurumsal müşterilere sunduğumuz iş kolumuz. Turkcell biliyorsunuz birkaç yıldır dijital iş servisleri adıyla bir sistem entegratörü firma olarak da faaliyetlerini sürdürmekte.
Hı hı.
Artık sadece bir telekom operatörü değil, veri merkezi işletmecisi, bulut servis sağlayıcı, güvenlik servis sağlayıcı, zaten data işlerimiz, ses işlerimiz devam ediyor. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman Turkcell aslında kurumlara anahtar teslim, uçtan uca çözüm sunabilme kabiliyetine sahip. Ve burada siber güvenlik çok özel odaktaki bir başlık. Turkcell'in yıllardır kendisini korurken edindiği tecrübeyi kurumlara açma bir inisiyatif aslında. Yönetim seviyesinde takip edilen bir inisiyatif ve bu inisiyatifi sunarken bizim bazı servislerimiz temel şebeke servisleri, DDoS korumak gibi. Bazı servislerimiz daha müşteri tarafında çalışan firewall, load balancer gibi servisler. Bir de daha yeni nesil teknoloji siber güvenlik operasyon merkezimiz var.
Hı hı.
Bunların hepsinin bileşeni aslında kurumların güvenlik postürlerini düzeltmeye yarayan, daha dik bir duruş sergilemelerini sağlayan ataklara karşı hizmetler bütünü.
Sorusu. Hı hı.
Bir operatör olarak da biz burada işin en başında, daha internet erişiminin başladığı noktada bulunduğumuz için içeride oluşmuş ciddi bir bilgi birikimi var. Bunu kurumlara sunuyoruz.
Hı hı.
En temelde aslında bu şekilde anlatabiliriz.
Biraz daha müşteri tarafına döndüğümüz zaman, evet, SOC'den bahsettiniz, güvenlik operasyon merkezinden de bahsettiniz ama kullanıcılarınız nasıl faydalanıyor? Yani evet, ben yıllardır kaç senede olduğunu bilmiyorum ama Turkcell kullanıcısı olarak çok güvenli ve keyifle kullanıyorum. Yurt dışına çıkarken de aynı tarifleri paketimde beraber devam ediyorum. Kullanıcı olarak da buradayım ve verilerim orada mı burada mı nerede diye hiç merak etmeden kullanıyorum. Bu güveni vermek aslında çok kolay değil. Bunun için neler yapıyor Turkcell?
Şimdi bunun için Turkcell'in 140-150 çalışandan oluşan bir siber güvenlik direktörlüğü var. Türkiye'de şu anda tek işi siber güvenlik olan birçok firmada bile bu kadar teknik uzman bir arada bulunmuyor. Güvenlik işi de aslında biliyorsunuz 3 bileşenden oluşuyor. İnsan, teknoloji ve süreç. Şimdi insan kısmını bu şekilde Turkcell çözebiliyor. Sizin kendinizi güvende hissetmenizdeki en önemli bileşenlerden bir tanesi insan kaynağı. Turkcell bu alana hala çok ciddi yatırım yapıyor. Bootcamp'lerle alttan yeni mezun genç arkadaşlarımızı, siber güvenliğe yatkın arkadaşlarımızı yetiştiriyoruz. İçerideki uzmanlıkları yayarak bu alanı kapsamaya çalışıyoruz. Onun dışında da teknoloji ve süreç bacağına geldiğiniz zaman Teknoloji biraz konuyu yakından takip etmeyle ilgili, biraz bütçelerle, harcama gücüyle ilgili ve güncel olanı edinebilme becerisiyle ilgili. Süreç de bizim aslında bir operatör olmamızdan kaynaklı, yasal yükümlülüklerimizin çok ağır olmasından kaynaklı zaten çok uzun yıllardır siber güvenlik dışında diğer alanlarda da çok fazla üzerine eğildiğimiz, kendimizi geliştirdiğimiz bir konu.
Evet.
Bu üç bileşeni bir arada bulundurduğunuz zaman sizin hissettiğiniz güveni sağlamak kolay oluyor. Bunu bireyselde hissediyorsunuz. Kurumlara da bunu sağlamak üzere aynı şekilde çalışmalarımız var.
Kesinlikle.
Bu hizmetlerimizin hepsini aslında bir katmanlı güvenlik bileşenleri olarak sunuyoruz. İnternete eriştiğiniz ilk noktadan, daha Metro Ethernet switch'inizden başlayıp en uçtaki kullanıcılarınıza kadar koruyabilecek ürünleri portföyümüze almaya çalışıyoruz. Tabii bu ürünleri almak ayrı bir konu, bu ürünleri konfigüre etmek başka bir konu. Bu konuda da oldukça yetkin bir ekibimiz var. Birçok farklı vendor'ın ürünlerini bir arada çalıştırma kabiliyetine sahibiz. WatchGuard'la yaptığımız firewall ürününde oluşan logları kendi güvenlik operasyon veri merkezimizde işleyip analistlerimiz aracılığıyla kurumlara buradaki anomalileri sunabilir haldeyiz. Bunların hepsini birleştirdiğinizde daha güvenli bir kurum mimarisinden bahsediyor oluyoruz.
Harika. Biraz da Başarsoft'a döneceğim. Benim de gazeteci olarak yakından takip ettiğim şirketlerden bir tanesi ve belki çoğumuz biliyor, bazı belki bilmiyor. Hem kurumsal tarafta hem de bireysel tarafta herkesin kullandığı ürünler aslında Başarsoft ürünleri. Bir tanesi de pandemi döneminde kullandığımız işte Hayat Eve Sarı uygulamasındaki harita uygulaması aslında Başarsoft'un. Burada veri güvenliği çok önemli. Az önce Cem Bey'in de söylediği gibi zaten veri güvenliği olmadan kurumsal dünyada da bireysel dünyada da var olmamız çok kolay değil. Sizin bu noktada hem Turkcell'den güvenlik hizmeti alırken tercihiniz neydi ve kullanıcılara sağladığınız başlıkları şöyle kısaca özetlerseniz çok sevinirim.
Aslında Başarsoft olarak coğrafi bilgi sistemleri alanında bir veri üretiyoruz. Bu yüzden güvenliğe iki türlü yaklaşıyoruz. Birincisi ürettiğimiz coğrafi verinin güvenliği.
Kesinlikle.
Bu veriyi güvenli bir şekilde saklıyor ve güvenli bir şekilde servis edebiliyor olmamız lazım. Ki elimizdeki değerli verinin kıymetini rahatlıkla herkesin kullanımına kaliteli bir şekilde sunabilelim. Bir diğer taraftan da tabii Başarsoft coğrafi bilgi sistemleri alanında kamunun yanında özel sektörde de e-ticaret, kargo gibi birçok firmaya servis sağlıyor. Bu servisleri sağlarken müşterilerimizden de belli veriler alıyoruz. Adres verisi olabiliyor, kişinin adresiyle alakalı, kurumların adresleriyle alakalı, şubeleriyle alakalı. Onların da güvenli bir şekilde servislerde kullanılabiliyor olması gerekiyor. Hem müşterilerimizin kafasında bir soru işareti kalmaması, hem kendi içimizde, kendi verimizin değer anlamında aklımızda bir soru işareti kalmaması açısından güvenlik üst düzeyde. Bunun aslında Düz mantığına baktığımızda donanım ayağı, insan ayağı, lisans ayağı, bunların her birine ayrı ayrı yatırım yapıp her birini ayrı ayrı kafamızda soru işareti şeklinde yaklaşıp ona efor harcamak yerine bu işin ehli olan, lisansları zaten bilen, yöneten, insan kaynağını zaten kalifiye bir şekilde sağlamış olan kurumlarla hareket etmek. Başarsoft'un da öncelikli olarak coğrafi bilgi sistemleri alanında daha iyi hizmet üretmesi açısından önemli.
Hı hı.
Burada biz kendi alanımıza odaklanıp harita tabanlı yazılımlar, servisler, oraya daha fazla efor harcayıp daha fazla kaynağı oraya yönlendirerek diğer tarafta güvenlikle alakalı kısımları da ilgili partnerlerimizle zaten akıl rahat bir şekilde hareket ederek ilerlemeyi tercih ediyoruz. O yüzden zaten biz de bir yıl öncesinde çalışmaya başladığımız gibi şu an devamını da getiriyoruz. Aklımız rahat bir şekilde hem müşterilerimizin aklı rahat hem kendi tarafımızdan veri güvenliğimiz açısından aklımız rahat çalışmaya devam ediyoruz.
Harika. Hem WatchGuard hem Turkcell olunca yanlarında Başarsoft ekleyince Voltron gibi bir gücü oluşturduk diyorsunuz.
Evet.
Çok keyifli.
Kesinlikle.
Peki tekrar Yusuf sana dönmek istiyorum. Aslında en başında söylediğin hani ama bir şey de merak ediyorum. Ne zaman popüler oldu bu Security as a Service ve uzmanlık anlamında iş gücü maliyeti hani neler sağlıyor şirketlere böyle madde madde de anlatsak çok keyifli oluyor çünkü hani büyük gazeteciler bana soruyor ya hep bize.
Ya açıkçası hani herkes bahsetti, insan gücü aslında en büyük, evet, şirketlerin aslında en büyük harcama yaptığı kalem orası insan gücü ve hani evet, Turkcell 140-150 tane siber güvenlik analisti veya teknik arkadaş çalıştırıyorlar.
İlk madde.
Diğer şirketlerde zaten bundan şikayetçi. En iyilerini Turkcell alıyor, bize bir şey kalmıyor, yetiştirmek zorundayız diye. Bundan dolayı hani siber güvenlik analisti bulmak, yetiştirmek veya onu çalıştırmak çok kolay değil. Siz gerçekten o alanda aslında iş yapıyor ve gerçekten o arkadaşlara yetecek veriyi vermeniz gerekiyor. Çünkü bu arkadaşlar hiperaktif arkadaşlar. Oturup hani sabah geleyim, akşam çıkayım tarzında çalışacak arkadaşlar değil. Sıkıldıkları zaman doğal olarak kendilerini geliştirmek istiyorlar sürekli ve şirketi terk ediyorlar. Bundan dolayı bu arkadaşların ücretleri de çok fazla. Zor bulundukları için. Bundan dolayı insan gücü birinci kalem olarak yazabiliriz. İkincisi, artık siber güvenlik ürünleri çok kolay hemen hadi yatırım yapabileceğiniz ürünler değil. Maalesef pahalı ürünler. Çünkü sizin en değerli varlıklarınızı koruyorlar. Ve o varlıklarınız gittiğinde siz sadece para kaybetmiyorsunuz. Şirket değer kaybetmeye başlıyor. Birçok aslında hikayede biliyoruz. Hani çok büyük şirketler siber saldırı sonucunda evet fidye yazılım saldırısına maruz kalmış olabilirler ama o itibar kaybından dolayı belli bir süre sonra hayatlarına eskisi kadar güçlü devam edemiyorlar ve tekrardan o yere gelemiyorlar. Bundan dolayı bu yatırımları yapmak özellikle KOBİ segmentinde oldukça zor. Bunu as a service olarak aldığınızda hem daha yönetebilir bir finansal tabloyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Hem de bunun yönetimini tamamen o firmaya verdiğinizde aslında bir nevi O paranın karşılığında siz siber güvenlik operasyonunu tamamen bir firma tarafından yönetilmesini sağlıyorsunuz ve bundan sonraki süreçte aslında sorumlu o firma oluyor. Siz kendinizden o yükü atmış oluyorsunuz. Hani regülasyonlardan dolayı KVKK, 5651 gibi regülasyonlar zaten birçok şirketi belli noktalarda kilitler hale geliyor. Bu noktada da hani Turkcell gibi MSSP iş ortakları, telekom operatörleri bu hizmeti vererek müşterilerin minimum maliyetle aslında maksimum kazancı alarak siber güvenlik operasyonlarını yönetmelerine imkan sağlıyor.
Evet.
Yani bu şekilde sıralayabiliriz aslında.
Ben hep orada terzi örneğini, ben ve terzi örneğini veriyorum. İşte benim gibi çok yeteneksiz değilseniz hani atıyorum pantolonunuzun düğmesi gibi. Kendiniz düğmeyi dikebiliyorsunuz ama belini boğatmaya veya daraltmaya geldiği zaman mümkün değil bir terziden, bir profesyonelden destek almanız gerekiyor. Aslında çok benzer bir nokta diyelim ve Cem Bey'e tekrar dönmek istiyorum. Cem Bey, evet çok güzel konuştuk, her şeyi anlattık ama WatchGuard'la çalışmaya başlama tarafındaki motivasyonunuz neydi? Hangi özellikleri önüne çıktı ve sizin tamam biz bu markaya çalışalım dedirtti?
Şimdi biz açıkçası yeni bir üretici arayışına girdiğimiz zaman birkaç tane konuya bakmıştık. Bunlardan bir tanesi Türkiye'de bir ayak izi olması, marka bilinirliği önemliydi. WatchGuard bu anlamda çok uzun yıllardır Türkiye piyasasında olan, bilinen, rüştünü ispat etmiş bir ürün. Ama bunun dışında başka aradıklarımız vardı da biz aslında WatchGuard'la bir yıl uzun süre birlikte iş geliştirdik. WatchGuard bizle aynı sayfaya gelip biz WatchGuard'ı bir yere çektik, WatchGuard bizi bir yere çekti ve ortak bir zeminde buluştuk. Bu uzun iş geliştirme sürecinde üreticinin tüm çabasını, desteğini yanımızda hissettik ve Türkiye'ye uygun bir ticari modeli geliştirmek üzere WatchGuard gerekli inisiyatifleri kendi içinde alıp hızlı ve daha atak davranabildi. Şimdi bugün Türkiye'sinde Yusuf az evvel belirtti, siber güvenlik yatırımları pahalı yatırımlar ve bu pahalı yatırımlara herkesin ulaşabilmesi zor oluyor ve bu yatırımları ulaşılabilir kılmanın yolu efektif bir maliyet yönetiminden geçiyor. WatchGuard bu anlamda lisanslama yöntemleri, lisanslama maliyetleri ve bunların işletilebilmesiyle ilgili diğer rekabetteki unsurların önüne geçti. Bu da tercihlerimizden bir başkasıydı. Belki sayabileceğimiz bir diğer etken de çip krizi gibi çok güncel bir konudan, ticaret savaşlarından, lojistik konteyner krizinden konuştuğumuz bir dünyada WatchGuard bize hem fiziksel cihazların temininde çok yüksek bir SLA ile hizmet sağlayabiliyor. Hem de biz WatchGuard'la düşük kaynak tüketimli bulut tabanlı güvenlik servislerini birlikte geliştirebildik. Burada iki kurum da know-how'ını masaya koydu. Günün sonunda Turkcell bulut ortamında çalışabilen WatchGuard appliance'larını da sunabilir haldeyiz. Aslında bu en temel üç bileşen. Bunun yanında başka faktörler de var elbette.
Olmazsa olmaz zaten.
Servis verebilirliği, yaygınlığı, Ürünlerin yetenek setleri, ürünlerin fiziksel yapıları ve hedef sektöre uygunluğu gibi başka etkenler de var ama bu ilk üç konu bizim tercihimizde oldukça önemli oldu.
Harika gerçekten. Peki Yusuf, senle bitirelim. Hep konuşuyoruz aslında 4. aydayız programda ve her konuştuğumuzda yeni tehditlerle, yeni risklerle karşılaşıyoruz ve bu dünya, sen de daha çok daha iyi biliyorsun ki hep böyle devam edecek. Peki bugün Security as a Service konuştuk. Bunun geleceğinde neler var? Bizi gelecekte neler bekliyor desem neler söylersin?
Aslına bakarsanız şu an hani siber güvenlik ne kadar hani belli bir kısım yazılım olsa da sonuçta donanıma bağlı bir sektör ve bir şekilde donanım almadan maalesef şirketinizin fiziksel ortamını koruyamıyorsunuz. Yavaş yavaş aslında CASB dediğimiz teknolojiler daha popüler olmaya başlıyor.
Yes.
Artık yavaş yavaş her şeyde sorardım, bu sefer sormadın ama <laughs> bulutu.
Bulutu <laughs> bu seferlik sormadım. Çünkü güneşli bir oralarda denk geldik.
Evet, bu sefer ben anlatayım o zaman. Artık donanım bağımsız, hatta donanımsız siber güvenlik teknolojileri gelişiyor. Yakın zamanda da WatchGuard'ın o tarafta yatırımları olacaktır. Donanım almadan siz tamamen aslında internet üzerinden siber güvenliğe sahip hale geleceksiniz. Bu Turkcell tarafında da yavaş yavaş o tarafa ister istemez evrileşmeye başlayacaktır. Yakın zamandaki en büyük yenilik bu olacaktır. Şu an halihazırda bu sistemler var ama maliyet olarak hala normal firmaları, yani SMB veya Mid Enterprise diyeceğimiz işte 1000-1500 kullanıcı olan firmaların çok kolay kolay yatırım yapabileceği teknolojiler değil. Bunu yine muhtemelen önümüzdeki senelerde WatchGuard'la beraber daha sahip olunabilecek, hizmet olarak verilebilecek fiyatlara ineceğini tahmin ediyoruz. Onun dışında yeni regülasyonlar ne getirecek bilmiyoruz tabii. Hani hem ülkemizde hem diğer ülkelerde belli periyotlarda yeni regülasyonlar çıkıyor. İşte GDPR, KVKK bunlardan bir tanesiydi. Bundan sonraki süreçte verilerin yanlış kullanımından kaynaklı farklı regülasyonların gelmesi bekleniyor. Bu regülasyonlar yeni teknolojilerin, yeni sistemlerin devreye alınmasına sebep olacak. Ama o tarafta hani daha olgunlaşmış bir done yok elimizde maalesef. CASB ama çok yakın zamanda birçok firmanın kullanacağını düşünüyoruz açıkçası.
Belki de bir sonraki bölümde ya da sonraki bölümlerde bu konuların üzerine geçeceğiz diye endişeliyim.
Olabilir, evet.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınıza, verdiğiniz bilgiler için arkadaşlar. Değerli izleyicilerimiz, Sıfırdan Siber Güvenlik Programı'nın 4. bölümü göz açıp kapayana kadar geçti. Yine her zaman gibi ev sahibimiz WatchGuard'dan Yusuf Evmez bizimleydi. Bugün mekan sahibimiz Turkcell Tepebaşı Stüdyo'da binasındaydık. Stüdyomuzu buraya taşıdık. Sevgili Cem Aslan bize ev sahipliği yaptı ve Başarsoft'tan Mehmet Çiftçi de katılım olarak bize katıldı ve çok keyifli sohbetler ettik. 4. bölümümüz şimdilik sonuna geldik. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.